Okulumuz Bahçe Tarım Programı 2003 yılında eğitim öğretimine başlamış olup şu ana kadar yaklaşık 400 mezun vermiştir. Bölümümüz sektörel yenilikleri, akademik gelişmeleri takip ederek öğrencilerimizin mesleki hayatlarına yönelik önemli katkılar sunmayı amaçlamaktadır. Bölgemizin konumu, iklimi gereği polikültür tarımın yapılması bölümümüz açısından çok avantaj sağlamaktadır. Öğrencilerimiz Türkiye'de yetiştiriciliği kıyı bölgelerde sınırlı olan tropik ve subtropik bitkilerini, örtü altı sebze üretimini, zeytin ve turunçgil gibi meyvelerin yetiştiriciliğini gözlemleme şansı bulabilmektedirler. Bölümümüz öğrencilerimizin aldıkları teorik bilgiyi pratik bilgiye çevirebilmeleri açısından birçok uygulama alanına sahiptir. Bunlar 2,5 dekar muz serası, 4 dekar açık muz, 10 dekar avokado, 7 dekar lavanta ve 5 dekar zeytin üretim alanlarıdır. Mezun olan öğrencilerimiz ziraat teknikeri olarak kamuda, özel sektörde ve bireysel olarak iş hayatlarına başlayabilmektedirler. Bu eğitim öğretim döneminde aramıza katılan öğrencilerimizin geçmiş yıllarda olduğu gibi nitelikli akademik kadromuzla bilgili ve donanımlı birer ziraat teknikeri olacağına ve ülke tarımına katkı sağlayacağına gönülden inanıyor ve sizleri Mersin Üniversitesi Anamur Meslek Yüksekokulu Bahçe Tarım Programı'nın birer parçası olmaya davet ediyorum.